Hadi bakayım. Saat kaç ya? Saat 2'ye geliyor. Sen ne yapıyorsun? Bir dakika şeyi düzeltelim. Twitch yayın bilgisi düzenle. <clears throat> Tamam, şimdi oldu. Ha, yeni kalktın. O zaman beraberiz. <laughs> Uyku düzenini bozmasaydın iyiydi. Hafta sonuna gelmiş. Gerçi o zaman belki toparlarsın. İki günde de çok olacak iş değil ama biraz benim de öyle. Ben de bu aralar işte 3'ten önce, 3.30'dan önce yatamıyorum. Bunu al. Hani hafta sonu onu kurtarabilmek için ufak bir şey var. Şunu alalım. Ne yapacağız? Yenileyelim bir tane. Ne diyorsun ya? Hemen şunu alalım. Bir tane de bundan. Bir daha yeniledik. Mayına biz niye bastık? Yarın kaydım var mı peki? Erken falan. Yoksa NP.
O çiçek o zaman. İyi bari. Ama o kayda <laughs> uyumadan gitmezsin herhalde. Dönüştür. Sağlık alalım. Çok güzel. Bu da çok güzel. Aynen aynen. Uyu. Birleştirelim. Şunu şunu alalım. Gayet tatlı oldu. Ben de aynı muhabbetten rahatım işte. Şeyde yarın kaçta benim? Onda galiba. Sabah ilk kaydım var. Onda. Sonra başka kaydım yok. O yüzden böyle rahat takılıyorum. Gerçi olduğu zaman da çok bir şey değişmiyor da. En azından içim rahat. Hop Dodge mekanik. Kimle kaydım? Şey Levent abi gelecek, Levent Bitecik. Genelde oradan Kanal D'ye kanala gidiyor diye normalde 9-9.30'da alıyorduk. Ama herhalde acelesi yok. 10'da vermişler. Var var. Atıyorum hemen.
Oha, sizin kanalı niye göremedim ben? Dur direkt özelden yapayım ya. Şuradan direkt atayım.
Geliyor mu sesim?
Geliyor, hoş geldin.
Hoş bulduk. Bizim kanal yok ya artık.
Ha, kapandı mı?
Aynen. Yani kapanmadı da ben artık orada değilim.
Ha, anladım. Mikrofonu mu uzak konuşuyorsun yoksa sessiz mi konuşuyorsun?
Yo. Uzak mı mikrofona?
Bir tık ben seni açtım sesini. Şu an bana gayet iyi yani.
Hı, tamam.
Şunu alalım.
Daha yeni kalktım ya, belki sesim.
Ha, belki belki olabilir.
Normalde sabah seansım vardı aslında da.
Hı hı.
Daha doğrusu bugün dün sabahı vardı.
Tamam.
Birazcık böyle annem falan rahatsızdı, gidemedim.
Hayırdır, geçmiş olsun.
Ya böyle bir el iki eli birden böyle hem titriyor hem de böyle acıyor, bir şeye bile dokunamıyordu.
Birden mi oldu?
Yani bir iki haftadır böyleydi.
Hı hı.
Yine ilaç falan içiyordu ama artık böyle hiçbir şeye dokunamıyor yani. Öyle olmuştu. İşte ameliyat falan böyle mevzuları vardı. Onları hallettik gibi.
Ha, geçmiş olsun.
Eyvallah. O yüzden bugünkü seans dedim yarın yapalım mı diye ama galiba yarın da gidemeyeceğim. Onlar da bana şey demiş. Digiturk'e gidecektim.
Hı hı.
Onlar da şey yazmış bugün.
Ne demiş ha?
Hani seans önemli değil. Hani sen annen iyi olsun falan. Hani Cuma ya da pazartesiye de alırız falan yazmışlardı.
Ay, ay yani.
Yarın sabah gidemezsem belki pazartesi gideceğim. Orası çünkü yoğun değil.
Hı hı.
O yüzden hani işte demek ki acil değil.
Demek.
Bir tane dizi var SkyMed diye, orada bir doktor, iki bölüm gelmiş.
Hı hı.
Pazartesi atarım belki. Kalkarsam yine giderim 3.30'dan önceki seanstan önce. İki bölüm zaten bir saat sürmez herhalde.
Şey mi? Kafa mı yoksa yan mı?
Kafa kafa rollerden ama bir sürü kafa rol olduğu için hani 40 eşleşme, 50 eşleşme oluyor.
Hı hı. Hı hı. Anladım anladım. Anladım. Ya şimdi mesela zaten normal bir dizide 40 match, film değil dizi ise zaten dediğin gibi oluyor.
Aynen akıyor gidiyor. <laughs>
Güzel geldi. Çok güzel. Şunu da kilitledik.
Steam dolara dönmüş.
Döndü döndü. Dün gece mi ondan önceki gece mi ne döndü?
Hı hı.
Her şey dolar başlar.
Korsan başlar yakında.
Başladı bile.
Değil mi?
<laughs> Tabii canım. Ya millet şimdi alıp da böyle oynamadığı oyunları falan biraz oynar. Kütüphaneye biraz şey yapar. Sonra böyle çok herkesin takip ettiği OP oyunlar çıkmaya başlayınca olay biter.
Doğru.
Yani hadi yine şeyler satar. Yine online oyunlar satar da o hikayeli oyunlar falan bitti.
Ben de almam korsan ya.
Hani şimdi o 10 bin kişi alıyorsa mesela solo oyunu, yine zaten torrentten alıyorlardı da birçoğu.
Hı.
Hadi 10 bin alıyorsa TR'de 1000 ya alır ya alır ya almaz. Çok pahalı ya. Yani, yani minimum şimdi hikayeli bir oyun çıktı mı 69 ya da 89 dolar olacak mesela.
Evet, pahalı. Ç- ç- Evet.
Bir de ben şey denemedim. Alırken para yüklerken vesaire %18 yok 20'ye çıktı artık. KDV alıyor mu acaba?
Hiç bilmiyorum vallahi.
Yani şimdi yabancı sitelerden falan alırken hani dolar bazlı şey yapıyor ya, %18 KDV kesiyor ya.
Hı. Evet.
Şimdi 20 oldu. %20 oldu KDV'de. E tamam işte. İyi akşamlar. Lan ben bunu niye almadım? 2 saattir yeniliyoruz. Hmm.
Sen Counter mı oynadın bugün?
Ben bugün front'la başladım. Sonra şey oldu. Benim arkadaş çıktı. Hemen ben girer girmez.
Ha.
O çıkınca hemen oradan çıktım. Buna girdim. Bir el attım. Benim kuzenler, arkadaşlar falan filan geldi. Kaç kişilik? 6 kişi, şey 7 kişi şey oynadık. Codenames diye şeyde webde bir oyun var, biliyor musun?
Sanki biliyorum.
Tabu gibi bir kelime anlatıyorsun falan.
Hı.
Onu bayağı oynadık. Sonra daha demin CS oynadım bir el. Çıktım, şimdi tekrar buna girdim.
CS'yi de ne zamandır oynamıyorum.
3 gündür bütün yayınlarımı 4 saat üstü açtım. Dedim hani her gün 4 açayım.
Güzel.
Şimdi 3 buçuk. Bir yarım saat daha yapar öyle kapatırım diyorum.
Mantıklı. 4 saat de iyi.
Hiç. İyi ya. Hani başlangıç için. Gerçi bir düzene oturtursan falan her günde 4 saat yapar mıyım onu da bilmiyorum da.
Yani belli olmaz.
Yani.
Eğer sistem oturursa yapılabilir çünkü eğlenceli oluyor.
Tabii tabii.
Elde zaten izleyici izleyici çekilirse mis.
Ya evet. Çok hızlandı be. Şşt, hop. Yürüyün lan buradan. <clears throat> Katil patates.
Benim de kitap editlemem lazım. O kadar üşeniyorum ki.
Kitap editleyeceksin.
Okudum. Şimdi temizlemem lazım.
Hmm, kolay gelsin.
Gözümde büyüyor.
Büyür. Büyür.
Ben bir sallama çay yapıp geliyorum.
Tamam. Çalma %52. Şimdi destek 2. Destek semavi silahsız. Silahsız 2. Kırmızı. İsabetli. Şimdi abi bunu direkt satalım. Keskin şifa. Tabii canım. Dönüştür bunu al. Ne oldu? Silahsız 2. Keskin şifalı isabetli. Keskin şifalı. Yani ne olmuş oldu? Şifalı. Destek nereden var? Elden var.
Ya bayağı karışık oldu. Yine bir şey değişmedi. Neyse taret maret öyle bir şekilde götüreceğiz ya. Toplam menzilini salla. Bu dayıcı. Of. Güzel oldu. Neymiş o? Her bir element hasarı boş ver, element hasarını geç. Oo gayet iyi oldu ya. <clears throat> Mayınlara yakın oynayacağız. Hop dodge mekanik. Hemen şunu kes. Lan. Kaç tane var ya şu büyücü kulesinden? Ölsene oğlum. Ha. <clears throat> Güzel. Direkt al. %12 hasar. E tabi canım. Hasar 39. Kritik kaçta? Kritik 8. Boşver hasar atalım.
Geldim.
Hoş geldin. Max sağlık düşman hızı. Yok. Mantıklı değil. Bunlar da değil.
Odaya kediyi sokmaya korkuyorum ya. Koltuğun başına bir şey gelecek.
<laughs> Tırmalayacak değil mi?
Evet, deri ya bir de. Anında işini bitirir.
Aynen. Bu da kırmızı, bunu da alamıyoruz. Kırmızı sonmuş. Max %30. Yok. Evet, son 18, 19, 20. Son 3 bölüm. Bakalım hayatta kalabilecek miyiz? <clears throat>
Heyecanlı bir çekişme başlıyor.
Şu şeyler de Viking kafalılar da fazlaymış canları.
Taret maret olmasa var ya imkanı yok ya. Bunlar beni cortlatır.
Bu hafta Stuttgart.
Haftaya şimdi var.
Evet.
Değil mi? Bu hafta boş geçtik.
Bu hafta boş geçtik haftaya.
Haftaya Bundesliga. Şey Harry Kane,
Hı.
Müller, Alican.
Ya onlar gene iyi. Bazı isimleri hiç haberim yok. Kim onlar? Nasıl okunduğu belli. Dizileri zaten bitirdik değil mi biz?
Dizileri bitirdik.
Dizi kalmadı herhalde.
Hı hı. Kalmadı. Bir elimde işte SWAT'ları aldık değil mi? Aldık. Elimde iki bölüm.
Ben hepsini aldım galiba.
Aynen. Elimde iki bölüm SWAT kaldı işte. İki bölüm SWAT var. İşte Hicks'i orada Levent abi konuşuyor.
Hı.
Yarın onu alacağım. 4-5 kafa ben yanları hep bitirdik. Kafalar pazartesi gününe verdi. Pazartesi günü onlar gelecek. Onları da verince hiçbir şey kalmıyor. Bilmiyorum, kanal herhalde başka bir görüntü atmadı. Haftaya pazartesi hariç görüntü gelmezse sadece perşembe bizim spor belgeseli gözüküyor.
Şey yok. Aynen.
Bakalım pazartesiye kadar atarlarsa 3-5 görüntü. Devam. Zaten fantezi bitti.
Komple mi bitti o?
Ya 13 bölüm o sezon. 13. bölümü de aldım. İkinci sezon bitti. Zaten onda biz şey kafa kafaya gittik hep. İki sezon dizi. Güncel alıyorduk.
Şey, <clears throat> şey bitti mi?
Hangisi?
Outlander.
Yani Outlander 7. sezonu güncelde hepsi yayınlandı galiba.
Kaç bölüm?
Ben yine 22 falan diye biliyorum.
E biz kaç bölüm aldık ki?
Biz kaç bölüm aldık Outlander'da?
6.
6. Dur bir bakayım.
Daha var bize.
Belki yanlış biliyorumdur. Merak ettim. Dur bakacağım şimdi. Netflix'e girelim şuradan. Gerçi onlarda yeni sezon yoktur değil mi? Var mıdır? Blacklist'te falan çok geriden geliyorlar ya.
Belki. Evet.
Yok, 6 sezon var burada. Dur hemen şeyden Google amcadan bakalım. Outlander 7 diyelim. Direkt D Smart çıktı.
Evet, <laughs> Smart atıyor. Dur bakayım, şeyde gördüm kaç bölüm? 8 bölüm galiba.
Aa, o zaman devam ediyor. Onlarda da devam ediyor o zaman çıkmaya. Ay yakın gidiyoruz. Ben en son o 6'yı aldım zaten.
Evet, 6'yı aldık doğru. Ben en son geldiğimde 6. bölüme girdim.
Hmm. E 8 onaylanmış.
Galce şarkı söyledi.
Gördün mü?
8, evet 8 var.
Bak bu sezon 16 bölünmüş. 6 bölüm aldık. 10 bölüm daha var. 8'de onay almış. Ki şeyde gözüküyor. Tabii onay almasa göstermiyorlar. Aynen onay almış demek ki. Kurtulamadık bu <laughs> Outlander'dan.
Neyse, yapacak bir şey yok.
Aynen. Sevmiyorum ya ben Outlander'ı.
Ya dizi, diziye ne şaşırdım. Benim karakterlerin orada hiç asker masker görmüyorum ya ben.
Hı, o sahneyi görünce birden şok oldun değil mi?
Ha dedim, bu hangi dizi acaba?
Aynen. Ya yok, seveni çok fazla şeyin, Outlander'ın. Da ben ısınamadım ya.
Ben benim karakteri sevdim bu arada.
Ak
Değişik bir adam.
evet. Girmediği iş kalmadı. Papazdı, carttı, curttu, her boku yaptı.
Hı.
Kaçınma hız. Hızımız kaç? 15. 6, 21. Kaçınma kaç? 9. Ya moral.
Evet. Bakalım bakalım.
Şimdi mi geldi? Yok ya, bitirelim. Sonsuz gitmeyeceğim. Akışı beni çok görüyor. Yormasa?
Ya bir de şeyler bizi yavaşlatıyor. Çeviri.
Evet.
Çok uzun kalıyor çünkü.
Ya o iyi çeviriyle o benim akış sorunu mesela çözülebilir. Yani şöyle çözülür.
Çözülür tabii.
Hayır hayır hayır. Hop. Tokat.
Levent abi diyorum ya, ah bir spor çevirisi gibi değil ki abi.
Yendik. <laughs> Aynen. <laughs>